Beni çok şaşırttın Aslı, seni hiç beklemiyordum.
Daha fazla bekleyemedim ki Deniz. Tam 5 gün oldu. Daha fazla bekleyemedim. Ben sensiz yapamam. Ne olursa olsun sensiz yapamam. Aslında bugün buraya gelirken hiç böyle sarmaş dolaş olacağımızı düşünmemiştim, biliyor musun?
Niye geldin o zaman?
Ya bütün gece düşündüm. Bütün olanları. Efe haklıymış. Bütün her şeye rağmen en azından arkadaş kalmayı becerebilmeliydik.
Ne yani, sen şimdi buraya bunları söylemeye mi geldin?
Evet ama sana öyle tutkuyla bağlanmışım ki karşı koymayı beceremedim.
Ama pişmanmışsın gibi konuşuyorsun.
Bilmiyorum. Yani bundan sonra nasıl olacak? Artık her şey ortadayken yeniden nasıl başlarız bilemiyorum.
Bak Aslı, eğer sen de inanırsan artık hiçbir şey eskisi kadar zor olmayacak. Yani Efe'nin Urla'da hastanenin bahçesinde söylediklerini hatırlasana son gece. Hiç kimsenin hataları sizin hayatınıza yön vermesin demişti. Buna izin vermeyin demişti.
Eşek herif. Ta o zamandan beri biliyordu yani, öyle mi? Ta o zamandan beri bana bunu söylemeye çalışıyordu.
Ya bak, bunu sana söylemeyi ben de çok istedim. Yani birçok kez denedim. Bunu senden saklamamalıydım, özür dilerim. Beni affet.
Deniz, sen affedecek bir şey yapmadın ki. Esas sen beni affedebilecek misin?
Ne demek şimdi bu?
Yani düşünüyorum da hangi erkek ailesine felaket getiren bir kadının kız kardeşiyle birlikte olmak ister ki?
Ben senin bildiğin erkeklerden değilim. Değil mi?
<laughs> Ben senden başka erkek bilmiyorum ki zaten. Ben ve ailem sana sadece acı verdik.
Bak, benim hayatımda birçok mutlu an oldu ve bunların hiçbiri sensiz değildi. Tamam mı?
Bizim yamuk ağzı bunu duymasın ama. Sonra hayatınızda bensiz hatıranız var çakallar diye canımız okur.
Ne adam bu Efe ya? Biliyor musun? Yani bazen hiçbirimiz onun gibi olamıyoruz.
Bilmez miyim? Bana gelip bu dostluğun başında hepimiz birimiz için yemin etmiştik dedi.
Sonra da en ufak bir şey olduğunda hepimiz bir kenara savruluyoruz. Aramızdan biri çıkıp hepimiz için bir şeyler yapıyor.
Ve o birisi de hep Efe oluyor.
Aynen öyle. Yani dün gece Mine için nasıl çırpınıyordu bir görsen.
Ya hala ortada yok Deniz, ne yapacağız?
Ya okula da baktık işte yani benim aklıma da başka bir şey gelmiyor.
Ya sizin şu dün gittiğiniz mekan, dün gece kapalıymış. Belki bugün açmışlardır.
İyi de yani polisler araştırmıştır orayı.
İyi de canım, bir de biz gidip sorsak. Belki polise konuşmaya çekinmişlerdir, bizle konuşurlar.
Tamam da sen Mine için böyle bir şey yapmak istediğine emin misin?
Hepiniz benim için bir şeyler yaptınız. Ben de şimdi hepiniz için bir şeyler yapmak istiyorum.
Bunu Mine de mi dahil?
Yalanla kötülükle ne kazanabildik ki? Sonuçta Mine'yi inkar edip bir yere varamayız. Yaptıkları doğru ya da yanlış. Ama sonuçta artık o da bizden biri. Ve onu kazanmalıyız.
Çok acıyor mu?
Ya bırak kızım ya. Hem sattın bizi hem de Raya Muhtar gibi acı var mı diyorsun? Acıyor tabii. Görmedim mi herif beni nasıl kündeye getirdi?
Ya kardeşim kusura bakma ama sen de kaşınmışsın yani. Sen nasıl yengene sahte işler takarsın abi, ne olacak şimdi?
Bilmiyorum birader, bilmiyorum ya. Allah Allah. Yani herkesin iyiliğini düşünüyorum ama sonunda bir bakıyorum günün sonunda en çok kaşınan ben olmuşum.
Çocuk öyle demek istemedi ya.
Sen hiç konuşma kızım, sen hiç konuşma. Ulan madem barışacaktınız beni niye yordunuz bütün gece ya? Sizi birleştireceğim diye bak Almanyalı kafadan koptu.
Sağ salim eve dönmüş ya, yani başına daha kötü şeyler de gelebilirdi.
Gerçi daha tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz ama.
Ben biliyorum birader, ben biliyorum. 40 yılın başı bir Voltran'ı oluşturalım dedik. İşin kılıcı bir tarafımıza saplanıyordu neredeyse.
Yalnız bu arada ablam evde durumlar pek iyi değil dedi. Mine kendisini odaya kapatmış.
Allah'ım ya. O konakta Budist tapınağı gibi oldu birader. Yani kalbi kırılan kendini konağa kapatıyor. Anlaşıldı ki o kızı da 5 gün göremeyeceğiz.
Efe uzatma istersen. Aa, hayırdır inşallah. Kerem Hoca arıyor.
Ya cebinden niye arıyor şimdi bu senin?
Herhalde acil bir şey var. Efendim hocam. Nerede miyim?
Lan kapalı çarşı esnafı mısın birader? Nasıl anladın imitasyonu gerçeği? Ben anlamadım ki ya, Allah Allah. Yok yok. Benim bu altınların hemen parasını temin edip götürüp bu kadının kafasına atmam lazım. Yoksa bittiğim andır. Neden dersen demeyeceğim mi?
Ne demeyecek miyim?
Neden demeyeceğim mi?
Of neden?
Çünkü birader bizim bu eski Şiar Hoca bir, bu abimin kayınvalidesi olacak kadın iki. Tamam mı? Tamam mı?
Ya tamam.
Tamamsa birader çok güzel. Aldım elime horozu, başladım yolmaya. Bir o kanadını yoluyorum, bir bu kanadını yoluyorum. Bir o kanadını yoluyorum, bir bu kanadını yoluyorum.
Ne diyorsun abicim sen ya?
Ya asıl sen ne diyorsun birader? Laf anlatıyoruz burada, beni dinlemiyor musun ya?
Ya dinliyoruz işte abicim. O kadın bir, şiir ikiymiş. Bu Aslı'nın hocası da üç. Ya niye arıyor şimdi bunu cebinden falan?
E oğlum cep telefonu sevgililer gününe özel bir icat değil ki. Yani Graham Bell abimiz bunu böyle cebe girip zıvanadan çıkmadan evvel bir kamu hizmeti için yapmış.
Olsun abicim. Yine de ben bu heriften hiç hoşlanmıyorum.
Ya hoşlanıp ne yapacaksın birader? Çıkma mı teklif edeceksin ya? Allah Allah. Bak kuzular geliyor. Daha yeni barıştınız oğlum. Trip yapma işte.
Haberler süper.
Ne diyor?
Ya benim giremediğim sınavım vardı ya. Kerem Hoca benim için mazeret sınavı ayarlamış. Bu gece çalışıyorsun, yarın sabah giriyorsun dedi.
Vay süpermiş ya.
Ya çok kıyak adam. Bu zamanda böyle hocalar bulmak çok zor.
Ya inanamıyorum.